Bu bölümde sizlerle birlikte eğitim teknolojilerinden de mutlaka bahsetmek istedik ve şimdi yanımızda dijital öğrenme platformu Doping Hafıza'nın CEO'su Mert Bey var. Merhaba Mert Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Ahmet Bey.
Mert Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Şimdi eğitim teknolojileri gerçekten dünyada ve Türkiye'de en önemli konu başlıklarından bir tanesi. Biz de teknoloji programı olarak takip etmeye çalışıyoruz bu alanı. Acaba eğitim teknolojileri nedir? Bize böyle bir kısaca özetler misiniz? Nereden çıktı bu kelime?
Aslında eğitim teknolojileri dediğimizde teknolojinin eğitimi daha hızlı yapabilme, daha verimli yapabilme, daha optimum şekilde yapabilme için farklı şekilde kullanımından bahsediyoruz. Bu hani sadece geçtiğimiz dönemin bir konusu değil aslında.
Evet.
Baktığınızda ilk 1924'lerde The Testing Machine, ondan sonra The Teaching Machine ile başlayan, basit elektronik cihazlarla soru yanıtlama üzerine başlayan, sonra geçtiğimiz 50 yıl içerisinde hem internet devrimi, hem kişisel bilgisayar devrimi, hem de en son mobil cihaz devrimiyle hızlanan, kullanımı yaygınlaşan bir teknoloji alanı gibi düşünebiliriz.
Evet, peki dünyada ne durumda? Yani gerçekten eğitim teknolojileri dünyada sevilmeye başladı mı sizce?
Dünyada gayri safi milli hasılaların kabaca %5'i ila 10'u eğitim harcamalarına gider. Bunun da belli bir kısmı eğitim teknolojileri alanında yapılan harcamalardır. Bugün baktığımızda 2023 yılında eğitim teknolojileri pazarının büyüklüğü farklı kaynaklara göre 200 ila 500 milyar dolar büyüklüğünde.
Bayağı ciddi bir rakamdan bahsediyorsunuz. 500 milyar dolar.
Ve bunun da ötesinde aslında en hızlı büyüyen alanlardan biri büyüklük olarak. Çünkü teknolojinin bu alanda aldığı pay gittikçe büyüyor, hızlanıyor.
Evet. Bir de tabii şundan da bence bahsetmek lazım. Mutlaka izleyicilerimiz de merak edecektir. Yapay zeka konusu var. Acaba yapay zeka bu eğitim teknolojilerini nasıl şekillendirecek? Acaba yapay zeka eğitimi nasıl yönetecek? Biraz bundan da bahseder misiniz? Siz ne görüyorsunuz?
Bu bahsettiğimiz eğitim teknolojilerinin ivmesinde yapay zekanın oynadığı rol büyük Ahmet Bey. Neden bahsediyoruz? Yapay zeka aslında şu an günümüzde öğrencilere şunu vaat ediyor. Sizi sabırla dinleyen, takip eden, geçmişte yaptıklarınızı hatırlayan, ona göre size bir öğrenme patikası sunan, anlatım yapan çok sabırlı bir özel hoca. Bizde örneğin Doping Hafıza'da bir yapay zeka ders koçumuz var. İsmi Dopi.
Öyle mi?
O da sizi sabırla dinliyor. Bir soru sorduğunuzda size direkt cevabını vermiyor. O soruyu parçalarına ayırıp gel birlikte bakalım bu parçaları nasıl çözebiliriz diyor. Bir yanlış yaptığınızda size bu yanlış, doğru cevap bu demiyor. Hiç sorun değil, gel beraber tekrar bakalım, farklı bir yöntem deneyelim diyor. Yani aslında hani bir Türk öğretmeni bir öğrencisine nasıl yaklaşacaktıysa ona benzer bir yaklaşımla öğrenciyi doğru düşünme patikasına yöneltmeye çalışıyor. Bizim de yapmaya çalıştığımız ve gerçekten katma değerli olduğunu düşündüğümüz şey bu.
Peki eğitimi nasıl değiştiriyor dünyada ve Türkiye'de? Yani bu işin artık eğitim teknolojilerinin geldiği noktada eğitim nasıl şekillenecek sizce?
Bunu belki başka bir örnekle de anlatmak mümkün. Örneğin Mobil cihazlar 2010'lardan çok daha önce de vardı, mobil telefonlar veya bilgisayarlar bundan 40 yıl önceden daha önce de, yani 60 yıl önce, 70 yıl önce de vardı ama çok az kurumların ve bazı üniversitelerin elinde bulunuyordu. Bunlar teknolojinin ilerlemesiyle çok daha ulaşılabilir, erişilebilir, çok daha ticari bir hale geldiler ve bugün hepimizin evinde veya hepimizin cebinde bunlar bulunuyor ve büyük istifade ediyoruz. Dolayısıyla bu pazarlar da inanılmaz büyüdü. Mobil telefon pazarı, şahsi bilgisayar pazarı. Eğitim teknolojilerinde de aslında yapay zekanın yarattığı ivme bu. Bununla birlikte aslında çok daha fazla kişiye, çok daha uygun bir maliyetle çok daha kaliteli bir öğrenme deneyimi sunabilir hale geliyoruz. Ve dolayısıyla bununla beraber de bu sebepten ötürü eğitim teknolojileri alanı hızla gelişiyor, evriliyor ve büyüyor.
Peki siz neler yapıyorsunuz Mert Bey? Biraz önce yapay zeka ders koçundan bahsettiniz, Dopi'den bahsettiniz. Neler var sizde yenilikler?
Biz yapay zekayı birkaç şekilde kullanıyoruz Doping Hafıza'da. Bir perde arkasında, bir de perde önünde, yani sahnede diyebilirim. Biraz önce bahsettiğim Dopi yapay zeka ders koçu aslında perdenin önünde, sahnede öğrencilerin 7/24 iletişim kurabildiği, sorularını sorabildiği, konu anlattırabildiği bir yapay zeka ders koçu. Perde arkasında ise öğrencilerin aylara sahip, yıllara sahip neler yaptıklarını, hangi konularda iyi, hangi konularda gelişme alanları olduğunu takip ederek ona göre yönlendirmeler yapan algoritmalarımız var. Örneğin siz bir türev konusunda takılıyorsanız belki daha öncesindeki fonksiyon konusunda sıkıntı çekebiliyor olabilirsiniz. Hatta onda takılıyorsunuz, belki ondan da önceki limitler ve eşitsizlikler konusunda bir sorun çekiyordunuz. Evet. Bunları sizi bir yapay zeka arka planda takip ederek size doğru önerileri sunmaya çalışıyor. Onun yanında Dopiverse isimli uygulamamızda, ilkokullara yönelik uygulamamızda ise açık evrende öğrencilerimiz birbirleriyle etkileşime geçerken onlara yapay zeka bir arkadaş aslında eşlik ediyor olacak. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Ekibimizin bu konuda çok yoğun eforu var. Bu arada 13 yıldır Doping Hafıza'da çok yetkin bir ekiple bu geliştirmeleri yapıyoruz. Bugün 200'e yakın kendi iç ekibimiz var. Teknoloji alanında yapay zeka tarafında çalışan veri bilimci, veri mühendisi, veri mimarı ve farklı birçok disiplinden gelen arkadaşımızla çalışıyoruz. Ekibimizi bu alanda gerçekten en iyi akıllarla zenginleştirmeye çalışıyoruz. Hatta sizin vesilenizle de buradan bu alanda çalışmak isteyen değerli arkadaşları ekibimize beklediğimizi duyurmak isterim.
Yani keşke bizim zamanımızda da gerçekten bu eğitim teknolojileri, yapay zeka destekli eğitim teknolojileri olsaymış diyorum. Gerçekten şimdiki öğrenciler çok şanslı. Mert Bey çok teşekkürler. Yeni nesil teknolojilerden bize bahsettiniz, eğitim teknolojilerinden bahsettiniz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Ahmet Bey.
Hoşça kalın.